Balkon kapatma işlemini CM çatı olarak çelik konstrüksiyon ve tam izolasyonlu sandviç panel ile gerçekleştiriyoruz. Avantajları saymakla bitmez. Çatınız tamir gerektirmez. OSB gibi zamanla çökme yapmaz. Mebran gibi sürekli bakım istemez. Ve en önemlisi, yazın kavurucu sıcağından, kışın dondurucu soğuğundan sizi ve ailenizi korur. Çatıda esneme ve oynama olmayacağı için, alttan yapacağınız alçıpan tavana da hiçbir zarar vermez. Oysa OSB çatılarda, zamanla esneme ve çökme nedeniyle alçıpanda çatlamalar, düşmeler ve hasarlar oluşabilir. Ahşap sistemlere göre çok daha dayanıklı. Çatıda bel verme olmayacağı için, cam balkon montajına son derece uygundur. Sonuç mu? Hem şık bir görünüm, hem de dairenizin değerini artıran, modern bir çözüm. Üstelik yıllarca sorunsuz kullanım garantisiyle. Artık eviniz, sadece dört duvar değil, dört mevsim konforlu bir yaşam alanı. Sabah kahvenizi keyifle içebileceğiniz, çocuklarınızın güvenle oynayabileceği, misafirlerinizi rahatça ağırlayabileceğiniz ferah bir ortam. CM Çatı olarak biz, küçük hesaplarla iş yapmayız. Dayanımı en üst düzey malzemeler kullanır, kalıcı çözümler üretiriz. Çünkü sizin memnuniyetiniz, bizim en büyük kazancımız. Balkon kapatma ve çatı yükseltmede, güvenin, sağlamlığın ve estetiğin